Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 8. sınıflarımızla İnkılap Tarihi 2. yazılısına çok güzel bir yazılı hazırlık çalışması yapacağız. Daha önce bir tane Milli Eğitim'in sorularına benzer sorular çözmüştük. Bundan sonra da hiç merak etmeyin. İlk yazılılarda olduğu gibi 6-7 tane sizlere yazılı paylaşacağım ki gerçekten dört dörtlük hazırlanalım ve ortaokul İnkılap Tarihi son yazılımızı, mezun olmadan önceki son yazılımızı 100 alarak tamamlayalım. Karne notumuz yüksek gelsin. Mutlaka o videoların tamamını dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Hem LGS'ye bir hazırlık hem de yazılıya tekrar olacak. Abone olup bildirimler açarak videolar geldikçe anında haberdar olabilir. Videolara beğenip paylaşarak destek olabilirsin. Hadi hemen sorularımıza geçelim. Soruları hazırlayan sosyalbilgiler.biz sitesine hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Bu yazılıda toplam 5 tane sorumuz var. İlk soru Atatürk ilkeleri ve inkılaplarla alakalı bir soru. Diyor ki aşağıda Atatürk ilke ve inkılapları ile ilgili bir infografik verilmiştir. Bu infografiği doğru olarak tamamlayabilmek için verilen inkılapların ilgili olduğu ilkeleri boş kutucuklara yazınız demiş. İlkeleri vermiş, biz inkılapları vermiş, biz ilkeleri dolduracağız. TBMM'nin açılması, ordunun siyasetten ayrılması, buraya devlet yönetimiyle ilgili olduğu için tabii ki de Cumhuriyetçilik yazacağım arkadaşlar. Cumhuriyetçilik. Devam ediyorum. Şuradan devam edeyim. Sümerbank'ın kurulması, Teşviki Sanayi Kanunu ekonomiyle alakalı olduğu için buraya devletçilik yazacağım. Devletçilik. Devam ettim. Tekke zaviyelerin kapatılması, anayasadan devletin dini İslam'dır maddesinin çıkarılması, din ve devlet işlerini birbirinden ayırdığı için buraya laiklik yazmam gerekiyor. Hafta sonu tatilinde değişiklik, takvim, saat, ölçülerdeki değişiklik. Buraya benim inkılapçılık yazmam gerekiyor. Çünkü tam anlamıyla çağdaşlık ve yenilik olduğu için. Kapitülasyonların kaldırılması ve Türk Tarih Kurumu, dil, tarih bunlar kültürle ilgili şeylerdir. Kültürle ilgili her şeyde ne olacaktır? Milliyetçilik olacaktır. Bunu da buraya yazdım. Son olarak aşar vergisinin kaldırılması, medeni kanunun kabul edilmesi toplumsal olduğu için toplumu ilgilendiren her şeyde halkçılıktır. Dolayısıyla bunu da buraya yazıyoruz. Ve ilk soruyu, ilkelerle alakalı bu soruyu tam ve doğru bir şekilde tamamlıyoruz. Geldik yazılımızın ikinci sorusuna. Burada bize şunu soruyor. Saltanatın kaldırılmasının sonuçlarını dikkate alarak hangi ilkeyle ilgili olduğunu yazınız. Yine bir ilke sorusu. TBMM tarafından 1 Kasım 1922 tarihinde saltanat kaldırılmıştır. Millet egemenliğine geçildiği için halk yönetimini ilgilendiren ilkemizi yazacağız. Halkın yönetimi tabii ki de neyle ortaya çıkar? Cumhuriyetle. O zaman benim buraya yazmam gereken ilke de cumhuriyetçiliktir.
Devam ediyorum. Halkın yararına olduğu için, toplumu düşünüp halkın faydasına bir durum olduğu için buraya halkla ilgili olan halkçılığı yazıyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Din ve devlet işlerini ayırdığı için anahtar kelimemiz din burada arkadaşlar. O yüzden buraya laiklik yazıyorum. Ve son olarak çağdaş bir uygulama olduğu için, modernlik anlamına geldiği için de en sonuncusuna da inkılapçılık yazıyorum ve soruyu tamamlıyorum. Ben hemen buradan bir yorum çıkartmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar saltanatın kaldırılması sadece bir tane yenilik ama bakın kaç tane ilkeyle ilgili oldu? 4 tane ilkeyle ilgili oldu. Demek ki buradan yola çıkarak bir yenilik birden fazla ilkeyi ilgilendirebilir. O yüzden de buna dikkat edelim. Hemen geliyorum bir diğer yazılı sorumuza. Aşağıda Cumhuriyet'in ilk yıllarına kurulan siyasi partiler hakkında bazı bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilerin hangi siyasi partiyle ilgili olduğunu başlık kısmına yazınız demiş. Hatırlayalım, 3 tane siyasi partimiz vardı arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Fırkası, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Serbest Cumhuriyet Fırkası. Hemen özelliklerine bakalım. Türkiye'nin ilk muhalefet partisidir. Bakın sizi soru çözdürecek, soruyu doğru yaptıracak bölüm burası. İktidar partisi demedi. İlk muhalefet partisidir dedi. Cumhuriyetin varlığını benimseyen parti ekonomide liberalizmi, yani serbest ekonomi, özel sektörü savunmuştur. Din ve inançlara saygılıyız prensibini benimsemiştir. Ama bu parti Şeyh Said isyanıyla bağlantılı olduğu gerekçesiyle kapatılmıştır. Burada soruyu çözdürecek bence iki önemli bölüm var. İlk muhalefet partisi ve Şeyh Said isyanıyla kapandı. Bu partimizin adı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır arkadaşlar. Bunu yazalım. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bu sorumuzun doğru cevabıydı. Şimdi ikiye geldim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisidir ve Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuştur. Zaten bunu herhalde direkt cevaplarsınız. Ekonomide devletçilik ilkesini benimsemiştir. Atatürk ilkelerini benimseyen ve inkılapları gerçekleştiren parti 1950 yılına kadar ülkeyi iktidar olarak yönetmiştir. O zaman Atatürk'ün partisini yazacağız. Cumhuriyet Halk Fırkası. Halk Fırkası, bunu yazalım arkadaşlar. Halk Fırkası yazsanız da kabul olur. Cumhuriyet Halk Fırkası'nda yazsanız kabul olacaktır. Geldim. Atatürk'ün önerisiyle Fethi Okyar tarafından kurulmuştur. Amaç 1929 Dünya Ekonomik Krizi sonrasında sağlam muhalefet ile iktidarın denetlenmek istenmesidir. Ekonomide liberalizmi savunan bu partiye eski rejim yanları girince Fethi Okyar partiyi kendisi kapatıyor. Bu da zaten sonuncusu Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır arkadaşlar. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı da buraya yazarak 3. sorumuzu da tam ve eksiksiz bir şekilde tamamlayıp geçiyoruz.
Geldik yazılımızın 4. sorusuna. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye Cumhuriyeti laik ve demokratik özellikleriyle jeopolitik konumundan dolayı bazı tehditlerle karşı karşıya kalmıştır. Cumhuriyete, yeniliklere, inkılaplara karşı çıkarılan bu olayların adlarını yazınız. Önce Atatürk'e İzmir'de suikast düzenlenmek istenmesi arkadaşlar. Atatürk'ün şahsında Cumhuriyeti yıkmaya yönelik bir olaydır. Hatta hatırlayın, Atatürk bu olayla ilgili benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. İlelebet yaşayacaktır. Yani beni öldürmeye yönelik bir olay gibi gözükse de Cumhuriyeti yıkmaya yönelik bir olay olduğunu burada söylüyor. İzmir suikasti Cumhuriyete yönelik bir olaydır. Yine çok önemli ve gerçekten güçlükle bastırılan Şeyh Said isyanı. Burada Şeyh Said isyanı çok partili hayata geçmemizi engelliyor. Musul meselesinde bizi elimizi kolumuzu bağlayıp olumsuz bir şekilde sonuçlanmasına sebep oluyor. Ama bu olayın aslında da Cumhuriyetimizi, inkılaplarımızı yıkmak vardı. Yine geldim. Bunun dışında İzmir'de Menemen olayı vardı arkadaşlar. Menemen olayı da yazabilirsiniz. Kubilay olayı da yazabilirsiniz. Bunları yazsanız yeterli olacaktır. Bu da neydi? İzmir'de Derviş Mehmet ve arkadaşları Cumhuriyeti istemedikleri için burada isyan çıkarıyorlar. Engellemeye çalışan Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay'ı şehit ediyorlar. O yüzden İzmir'in Menemen ilçesinde olduğu için Menemen olayı ya da Kubilay olayı diye geçer. Bu üçü de Cumhuriyete yönelik karşı çıkan isyanlar olarak önümüzde durmakta. Sorumuzun cevapları bu şekildeydi. Geldik yazılımızın 5. ve son sorusuna. Buna göre Boğazlar konusunda Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili çıkarımlarınızdan birini yazınız diyor. Bakalım Boğazlarla ilgili Lozan'da ne konuşulmuş? Başkanı Türk olan bir komisyon tarafından yönetilecektir diyor. Karşıda Montreux'de şöyle bir şey var. Komisyon kaldırılıyor. Boğazlar tamamen Türkiye'ye bırakılıyor. Çok güzel. Boğazların iki yakasında 25 kilometrelik askerden arındırılacak bölge olacakmış. Montreux'de Türkiye boğazların her iki yakasında da istediği kadar asker bulundurulabilecek. Ticaret gemileri boğazlardan barış zamanında serbestçe faydalanma hakkı elde edecektir. Ticaret gemileri boğazlardan serbestçe geçiş hakkı elde edecektir. Boğazlara yapılacak olan saldırılara karşı gereken önlemleri Milletler Cemiyeti alacaktır. Türkiye savaşta ise yabancı savaş gemilerinin boğazdan geçişine Türkiye karar verecektir. Ben buradan şunu anlıyorum. Bir kere konu bir masa başında çözüldüğü için Türkiye barışçıl bir şekilde olayı çözmüştür. Türkiye barışçı politika izlemiştir. Bu bir. Türkiye barışçı politika izlemiştir. Ama bence en önemlisi şunu da yazabilirsiniz. Boğazlar Türkiye egemenliğine geçmiştir. Boğazlarda tam bağımsızlık sağlanmıştır. Boğazlarda Tam bağımsızlık sağlanmıştır. Tam bağımsızlık sağlanmıştır. Çünkü o komisyon kaldırılıp yerine Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılıp komple boğazların bize bırakılması zaten bunun en büyük göstergesidir. Montreux Boğazları egemenliğimiz altına aldığımız anlaşmadır arkadaşlar. Evet, böylece 5 soruyu tamamlayıp bu yazılı çalışmamızı tamamlıyoruz. Dediğimiz gibi bundan sonra da hız kesmeden birkaç tane daha, hatta 3-4 tane daha sizlere yazılı videosu yapacağım ki tam anlamıyla eksiksiz hazırlanalım ve yüksek notlar alalım. O videolarda kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yazılarınızda başarılar diliyorum.